Kırk Perinin Padişahı. Seslendiren Akın Altan. Çok çok eski zamanlarda, perilerin hüküm sürdüğü çağlarda, bir padişahın dolunay kadar güzel, servi ağacı gibi ince, gözleri kömür, saçları gece karası, kaşları yay ve kirpikleri ok gibi bir kızı varmış. Padişahın sarayının bir bahçesi varmış. Bu bahçenin ortasında da bir gölet. Genç kız bütün gün orada oturup dikiş diker, nakış işlermiş. Günün birinde yüzüğünü dikiş tablasının üzerine koymuş. O sırada gelen küçük bir güvercin yüzüğü aldığı gibi uçup gitmiş. Bu güvercin öyle güzel, öyle güzelmiş ki genç kız görür görmez vurulmuş ona. Ertesi gün aynı tablaya bileziğini bırakmış. Güvercin anında yeniden ortaya çıkıp bileziği de kapmış. Genç sultan öyle bir aşka düşmüş ki yemeden içmeden kesilmiş. Gün doğup da güvercin gelsin diye sabırsızlıkla bekler dururmuş. Üçüncü gün dikiş tablasını yine yanında taşıyarak üzerine iğne oyalı bir mendil koymuş. Kendi de hemen yakınına oturmuş. Güvercini beklemeye başlamış. Beklemiş, beklemiş. Derken o da ne? Güvercin birden sultanın yanında bitmiş. Mendili kaptığı gibi de uçup uzaklara gitmiş. Genç kızın ayağa kalkacak hali bile yokmuş. Kederle ağlayarak saraya dönünce kendini üzüntüyle yere atmış. İhtiyar dadısı koşarak gelmiş yanına. "Ah sultanım!" diye haykırmış. "Sizi böyle üzen, ağlatan nedir? Ne iyileştirir sizi?" "Hastayım ben, kalbim hasta," demiş kız. Sonra da öncekinden de büyük bir acıyla ağlayıp inlemeye başlamış. İhtiyar dadı bu olaydan padişaha bahsetmeye korkmuş. Zira sultan padişahın tek kızıymış. Ancak kızın günden güne solmakta olduğunu, ağlayıp hıçkırmaya devam ettiğini görünce bütün cesaretini toplayarak padişahın huzuruna çıkıp ona kızının eleminden bahsetmiş. Padişah çok korkmuş. Hemen kızını görmeye gitmiş. Ülkedeki bütün bilgeleri, bütün zeki hekimleri çağırmış ama hiçbiri kızının hastalığına deva bulamamış. Ertesi gün padişahın veziri şöyle demiş.
"Bilgeler ve hekimler sultanımıza yardım edemez. Onu iyileştirebilecek yegane ilaç başka bir yerde gizlidir." Sonra padişaha büyük bir hamam yaptırmasını, oradaki suyun bütün hastalara şifa olacağını, ancak orada her kim yıkanacaksa hayat hikayesini anlatması şartı koymasını söylemiş. Padişah da hemen bir hamam yaptırmış. Sonra da bütün şehre bu hamamın kellerde saç çıkartacağını, sağırların kulağını, körlerin gözünü açacağını, yatalakları ayağa kaldıracağını duyurmuş. İnsanlar kalabalık gruplar halinde ücretsiz yıkanabilecekleri bu hamama akın ederek dertlerine deva bulmuş, hayat hikayelerini anlatmış ve evlerine dönmüşler. Aynı şehirde yaşayan kel bir oğlanla yatalak anası da mucizevi hamamın ününü duymuş. "Biz de gidelim," demiş oğlan. "Bakarsın ikimiz de deva buluruz." "Ayağa kalkamıyorken oraya nasıl gideyim?" diye inlemiş ihtiyar kadın. Kel kafalı oğlan, "Aa, onu hallederiz," diyerek anasını sırtlanıp hamama doğru yola koyulmuş. Ancak yol uzunmuş. Gide gide nehir kenarında bir düzlüğe varmışlar. Artık iyiden iyiye yorulmuş olan oğlan anasını yere indirmiş. Tam o sırada sırtında büyük bir su testisi taşıyan bir horozun aceleyle yanlarından geçtiğini görmüşler. Genç adam bu horozun su testisiyle nereye gittiğini merak edip hayvancağızın peşine düşmüş. Horoz devasa bir kale duvarının önüne varmış. Duvarın alt tarafındaki küçük bir delikte su çağıldamaktaymış. Genç adam horozu izlemeye devam ederek güçlükle delikten geçince kendisini devasa bir sarayın karşısında bulmuş. Hayretten gözleri de ağzı da kocaman açılmış. Saraya uzanan yolda başka kimsecikler yokmuş. Genç adam yol boyunca ilerlemiş. Girişten tavan arasına kadar bütün odaları gezmiş. Yorgun düşene kadar bu ihtişama hayretler ederek gezmeye devam etmiş. "Keşke burada kimin yaşadığını görseydim," demiş kendi kendine. Sonra da gelen giden olursa rahatlıkla gözleyebileceği büyük bir silah deposuna gizlenmiş.
Çok geçmeden pencereden içeri üç güvercin girmiş uçarak. Hafif bir titremenin ardından üçü de güzel mi güzel genç kızlara dönüşmüşler. Öyle ki bizim kel kafalı oğlan hangisine bakacağını şaşırmış. "Eyvah eyvah!" diye haykırmış üç genç kız. "Çok geciktik. Padişahımız az sonra burada olur. Henüz bir şey hazır değil." Derken biri süpürgeyi alıp her yeri temizlerken ikincisi sofrayı kurmuş. Üçüncüsü ise türlü türlü yemek getirmiş. Sonra üç kız yeniden titreyerek güvercine dönüşmüş. Pencereden uçup gitmişler. Bu arada kel kafalı oğlan da çok acıktığını fark ederek kendi kendine, "Nasılsa kimse beni görmüyor. Neden şu masadan bir iki lokma bir şey almayayım?" demiş. Saklandığı yerden elini masaya doğru uzatmış, ancak tam yemeklere ulaşacakken parmaklarına öyle bir şaplak yemiş ki eli şişmiş. Bu kez diğer elini uzatmış ama sonuç yine aynı olmuş. Genç adam korkuya kapılmış. Elini çeker çekmez içeri beyaz bir güvercin girmiş. O da hafif bir titremenin ardından yakışıklı bir delikanlı oluvermiş. Hemen bir dolaba doğru yürüyerek içinden bir yüzük, bir bilezik ve iğne oyalı bir mendil çıkarmış. "Ah, ne talihli bir yüzüksün sen!" diye haykırmış. "O güzel parmağına taktı seni. Ah, şanslı bilezik! O güzel bileğinde taşıdı seni." Genç adam bunları söyledikten sonra hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlamış. Gözlerini de iğne oyalı mendile silmiş. Daha sonra hepsini dolaba koymuş. Yemeklerin tadına bakmış ve uykuya çekilmiş. Kel kafalı oğlan sabahı zor etmiş. Gün doğunca yakışıklı delikanlı uyanmış. Titreyerek yeniden beyaz bir güvercine dönüşmüş, sonra da pencereden uçup gitmiş. Kel kafalı oğlan saklandığı yerden çıkarak hemen avluya inmiş, bahçeyi geçip duvardaki delikten dışarı çıkmış. Yalnız kaldığı için ağlayan anasını bulup, dertlerinin çok yakında sona ereceğini söyleyerek onu teselli etmiş. Anasını yeniden sırtına alıp yola düşmüş. Hamama varmış. Yıkanır yıkanmaz ihtiyar kadın ayaklanmış. Kel kafalı oğlanın da saçları yeniden çıkmış.
Sonra hikayelerini anlatmaya başlamışlar. Padişahın kızı genç adamın gece yarısı görüp duyduklarını dinleyince aniden şifa bulmuş. Yatağından kalkıp genç adama eğer onu bahsettiği kuleye götürürse ona büyük bir hazine bahşedeceğini söylemiş. Böylece genç adamla prenses yola koyulmuş. Genç adam ona sarayın duvarlarını göstererek delikten geçmesine yardım etmiş. Onu güvercinlerin odasına götürdükten sonra saklandığı yeri de göstermiş. Daha sonra büyük bir hazineyle ve derdine deva bulmuş halde evine dönerek annesiyle mutlu mesut yaşamaya devam etmiş. Akşama doğru üç güvercin odaya dönmüş. Etrafı ovup temizlemiş. Masaya yemekleri koymuş. Sonra da uçup gitmişler. Çok geçmeden beyaz güvercin de uçarak gelmiş. Genç prenses sevgili güvercinini bir kez daha görmenin mutluluğuyla uçuyormuş adeta. Fakat güvercin dolunay gibi parlayan yakışıklılığıyla genç bir delikanlıya dönüştüğünde neredeyse kendinden geçecekmiş. Adamın büyüleyici yüzünden alamamış gözlerini. Genç adam dolaba giderek kapağını açmış. Kıza ait olan yüzüğü, bileziği ve mendili çıkarmış. Ah yüzük! Ne mutlu sana ki o güzel parmağına taktı seni. Ah bilezik! Ne mutlu sana ki o güzel bileğinde taşıdı seni, diye ağlamış. Sonra oyalı mendili alarak gözyaşlarını silmiş. Tüm bunları izleyen genç kız daha fazla dayanamamış. Parmaklarıyla saklandığı yerin kapısını tıklatmış. Delikanlı yaklaşıp kapıyı açtığında gönlünün sultanıyla karşılaşmış. Özlem gözyaşları yerini mutluluk gözyaşlarına bırakmış. Genç kadına bu peri sarayına nasıl geldiğini sormuş. Prenses de ona yolculuğunu, onun aşkından nasıl da yataklara düştüğünü anlatmış. Genç delikanlı, sevgilisine, kendisinin de fani bir anneden doğduğunu, ancak daha üç günlükken periler tarafından kaçırılarak bu saraya getirildiğini, daha sonra da onu padişah ilan ettiklerini anlatmış.
Bütün gün onlarla birlikteymiş. Kendine ayırabileceği iki saati varmış yalnızca. Prensese burada onunla kalabileceğini, bütün gün istediği gibi gezebileceğini ama akşam çöktüğünde saklanması gerektiğini söylemiş. Zira kırk peri gelir de onu padişahlarının yanında görürlerse kesinlikle canlı koymazlarmış. Ertesi gün ona annesinin sarayını göstereceğini, orada huzur içinde yaşayabileceklerini, her yirmi dört saatin ikisini onunla geçireceğini söylemiş. Ertesi gün peri padişahı genç kızı alıp annesinin sarayını göstermiş. Oraya gittiğinde, demiş padişah, onlara sana merhamet etmelerini, Bahtiyar Bey hatırına seni kabul etmelerini söyle. Annem adımı duyduğunda ricanı kırmayacaktır. Genç kız bunun üzerine eve doğru ilerleyip kapıyı çalmış. İhtiyar bir kadın açmış kapıyı. Karşısında genç kızı görüp oğlunun da adını duyunca gözyaşlarına boğularak onu içeri almış. Genç kız orada uzun bir süre kalmış. Küçük kuş her gün gelip onu ziyaret edermiş. Nihayet sultanın kızı bir oğlan çocuğu doğurmuş. Ancak ihtiyar kadın oğlunun eve gelip gittiğini, genç kızın onu yatağına aldığını hiç bilmiyormuş. Günün birinde küçük kuş gelip pencereden içeri girmiş. "Ah sultanım, benim küçük yavrum ne yapıyor?" "Küçük yavrumuza bir zarar gelmiş değil," diye yanıtlamış prenses. "Bahtiyar'ın gelmesini bekliyor." "Ah, keşke annem bilseydi," diye iç çekmiş genç. "En güzel odasını hazırlardı bize." Sonra da odaya girerek bir insana dönüşmüş. Karısıyla küçük oğlunu kucaklamış. İki saat dolunca yeniden titreyerek güvercine dönüşmüş. Pencereden uçup gitmiş. Fakat annesi oğlunun söylediklerini duymuş. Mutluluktan içi içine sığmıyormuş. Hemen gelinine koşarak ona sarılıp okşamaya başlamış. Onu en güzel odaya götürüp oğlu gelene kadar her şeyi yoluna koymak için uğraşmış. Kırk perinin oğlunu ondan çaldıklarını biliyormuş. O da oğlunu onların elinden çalmaya kararlıymış. "Yarın oğlum geldiğinde," demiş ihtiyar kadın, "onu oyala ki gideceği vakti geciktirsin. Gerisini bana bırak."
Ertesi gün kuş pencereden içeri girmiş. Ama o da ne? Genç kız odada yokmuş. Bunun üzerine kuş daha güzel bir odaya uçmuş. Ah sultanım, küçük yavrumuz ne yapıyor? Diye sormuş. Genç kız, küçük yavrumuza bir zarar gelmiş değil ama Bahtiyar'ın gelmesini bekliyor, diye yanıtlamış. Kuş odaya girmiş, insana dönüşmüş. Karısıyla sohbet edip çocuğuyla oynarken zamanın nasıl geçtiğini fark etmemiş. Peki bu sırada ihtiyar kadın ne yapıyormuş? Evin önünde büyük bir servi ağacı varmış. Oraya da zaman zaman kırk güvercin konarmış. İhtiyar kadın gidip bu ağaca zehirli iğneler asmış. Akşama doğru padişahın iki saati dolduğunda aslında kırk peri olan güvercinler padişahlarına bakmaya gelerek servi ağacına konmuşlar. Ancak ayakları iğnelere değer değmez zehirlenerek yere düşmüşler. O sırada genç adam aniden zamanın farkına varmış. Saraydan bu kadar geç çıkacağı için büyük bir dehşete kapılmış. Sağına bakmış, soluna bakmış, sonunda dönmüş, servi ağacına bakmış. Yerdeki kırk güvercini görmüş. Az önce ne kadar dehşet içindeyse, şimdi de o kadar mutluymuş. Hemen koşup eşinin boynuna sarılmış. Sonra da annesine koşup onu kucaklamış. Perilerden nihayet kurtulduğu için çok sevinçliymiş. Öyle bir ziyafet tertip etmişler ki, kırk gün sonra bile sonu gelmemiş. Nihayet isteklerine kavuşmuş olmanın sevinciyle yiyip içmiş, mutluluklarının keyfini sürmüşler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Son.